Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay Antakya'dan sektörün lider firması Bükler Hanımeli Yufka'dayız. Yanımızda firmamızın ortaklarından beyefendi Vasfi Bök bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Vasfi Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza öncelikle teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz.
Şimdi firmamızın işleyişinden şöyle konuşacağız. Arkada da profesyonel bir ekip, başarılı bir çalışma var.
Evet.
Kısaca sizi bir tanıtalım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize Vasfi Bök kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Ben bin dokuz yüz seksen yedi Altınözü doğumluyum. Altınözü'nde e, bir yaşından sonra Antakya merkezde ikamet etmekteyim.
Evet.
sekiz dokuz yaşlarında çıraklık olarak başladığımız bu işe daha sonra kalfalık, daha sonra ustalık ve daha sonra işletme açarak devam ettik.
Evet. Gayet güzel. Şimdi çıraklıktan gelen bir hikaye var. Uzun yıllardır sektördesiniz. İşi iyi biliyorsunuz. Ee, burası beş yıl oldu.
Doğrudur.
Peki. Şimdi kaç metrekare bir yerde hizmetimiz var?
iki yüz elli metrekare.
Uzmanda bir kadronuz var. Kaç kişiyiz?
sekiz kişilik.
sekiz uzman kadro. Burası saat kaç? Kaç aralığı hizmet veriyor?
Sabah yediden itibaren taze günlük yufkalarımız çıkmaya başlıyor.
Evet.
Akşam altıya kadar hizmet vermekteyiz.
altıya kadar devam ediyor bu çalışma. Peki.
Evet.
Şimdi gıda işi yapıyorsunuz. Unlu Mamüller bölümü var sizde.
Evet.
Neye dikkat ederiz çalışırken?
Temizliğe, titizliğe mutlaka dikkat ediyoruz.
Unumuzu nereden alıyoruz? Nereden getirtiyoruz?
Antep, Antep'ten en kaliteli bundan.
Kaliteli birinci sınıf bir markayla çalışıyorsunuz.
Evet. Doğrudur.
Anladığım kadarıyla. Peki. Şimdi e, burada tabii bu işleyişin bir de rakamsal boyutu var. Günde ne kadar bir üretim var burada?
Ee, siparişe göre değişiyor. üç bin dört bin arası üretimimiz oluyor.
üç bin dört bin adet günlük yufka çıkıyor buradan. Peki o aşamadan bahsedelim.
Doğru.
Hamurdan başlıyor hikaye. Yavaş yavaş geliyor paketlemeye kadar. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz izliyorlar şu anda görüntülerinizi. Ne yapıyoruz oradan bir anlatalım mı?
Biz en e, sabahleyin ilk işe başladığımızda hamurumuzu içine herhangi bir madde katmadan un, su, tuz e, karışımıyla yoğuruyoruz.
Karışımlar yapılıyor. Evet.
Yoğurduktan sonra en iyi bir şekilde makinamıza veriyoruz. Makinamızdan basamak basamak geliyor. Yufkalarımız pişime geliyor. Pişime geldiğinde ustalarımız özenle yufkaları çevirerek pişiriyor.
Sacların üzerinde yapılıyor.
Evet, doğrudur. Pişirdikten sonra diğer personelimiz yufkaları alıp özenle yufkaları havalandırıyor ve ıslatıyor.
Şu anda arkamızdaki mekanizmanın olduğu sistemden bahsediyoruz.
Evet, doğrudur. Ee, ıslandıktan sonra yufka tek tek e, elle ayrılıp dinlendikten sonra katlanıp E, müşterilerimize en iyi şekilde tabii.
Paket artık servisine geçmiş oluyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki şimdi bu işleyiş her gün devam ediyor yoğun bir şekilde. Ama sizin arkadaki o mekanizmanız gayet ciddi, iyi bir emek sarf ediyorsunuz. Makine onun şekillerini veriyor değil mi? Kesimi makine yapıyor.
Evet.
E, usta oradan tek tek alıp bu sefer o işleyiş devam ediyor bu şekilde.
Kesimi. Evet.
Peki şimdi bu paket olayı günlük nerelere ulaşıyor?
Günlük e, ilçelerimiz Samandağ, Altınözü, Hassa, İskenderun, e, Kırıkhan, Reyhanlı, öyle ve tüm ilçelere yayılmaya çalışıyoruz.
Kırıkhan var, Reyhanlı var. Evet. Peki bu merkezde, Antakya merkezde sizin anlaşmalı olduğunuz yerler var mı? Buralara siz mi götürüyorsunuz?
Evet var. Anlaştığımız yerel marketler var.
Evet.
Onlarla gerekli paketleme yaptıktan sonra dağıtımını biz yapıyoruz.
Dağıtım yapılıyor. Peki şimdi sektörle ilgili mutlaka bir hedef vardır. Her sektörde olduğu gibi.
Evet.
Siz neyi planlıyorsunuz? İleriye dönük kafanızda neler var?
Biz unlu mamüller olarak çeşitliliklerimizi arttırmak istiyoruz. Mesela e, sac ekmeği, bazlama ve mantı şu an zaten imalatımızda var. Sigara böreği keza aynı ve daha çeşitlendirmeye çalışıyoruz.
Evet. İnşallah. Bu konuda tabii bir de satış noktası herhalde olacak ilerleyen zamanda.
İnşallah.
Evet. Peki o konuda size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Emeğinize, yüreğinize sağlık diyelim.
Allah razı olsun.
Ee, bir de teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden hem bölge halkına şöyle bir teşekkür son sözleriniz.
Ee, biz Hatay halkını bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz. Biz buradayız, hizmet için varız.
Evet.
Olmaya da inşallah destekleriyle devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Evet, gayet güzel. Peki ben size firma ortağımıza böyle çalışanlarınızla birlikte ailenizde bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum. Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun. Biz de.
İlerleyen bölümde inşallah büyüme yolundaki hedeflerinize ulaşırsınız. Sizinle farklı bir çalışmada buluşmak dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Hatay, Antakya'dan sektörün lider firması Bük Hanımeli Yufka'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.